Evet, şu anda Saygı Bir gecesindeyim. Müthiş bir atmosfer var.
Hadi yüreğime gayret, hele sıkı dur, hele sabret. Başını eğme, dik tut, bu bir rüyaydı farz et. Hadi hadi yüreğime gayret.
Bundan sonra da mutlaka görüşmek isterim. Hepinizle bir şeyler yapmak isteriz. Hocalarımın da desteğiyle. İnşallah. Çok güzel olacak inşallah. Hep beraber sahnede olacağız. Bakalım.
Bana zaman basın.
Bir mektup yazarım yokluğundandır.
Gel gir dünyama.
Cevap geldi ya.
Bak yan taraftan Oğuzhan sana...
Git dünyama.